Herkese merhaba arkadaşlar. Halil köy evine Zümrüt'ün tespihini almaya gitti. Hakan ve Tekin son anda Zeynep'in gönderdiği mesajı görecek ve evden çıkmayı başaracaklar. Halil Zeynep'in ne düşündüğünü anlamaya başladı. Halil ailesine zarar verecek birini ne pahasına olursa olsun cezalandıracağını söyledi. Halil Zeynep'i çok sevdiğini ve Zeynep'ten uzak kalamayacağını, bu nedenle de asla katil olmayacağını söylüyor. Zeynep Halil'e ikinci bir şans vereceğini söyledi. Halil ve Zeynep artık aşklarını yaşamaya karar verdi. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hakan ve Tekin ormanda yürürken Tekin Hakan'a saldıracak. Tekin Hakan'ı etkisiz hale getirecek ve maalesef Tekin kaçacak. Zeynep Halil ile konuşmak ve Tekin'in kaçmasına yardım ettiğini söylemek isteyecek. Ama Zeynep'in konuşması bir şekilde kesilecek. Zeynep ve Halil Tekin hakkında konuşurken Gülhan bu konuşmaları duyacak. Gülhan Halil'in Tekin'i öldürmesinden korkacak ve maalesef Gülhan Halil'i polise ihbar edecek. Halil ve Zeynep hazırlık yaparak baş başa kalabilecekleri bir yere gitmek istiyor. Umarım Halil ve Zeynep'in aşkı Tekin yüzünden zarar görmez. Halil ve Zeynep aşkı sürekli üçüncü kişiler tarafından zarar görmemeli. Benim gibi düşünenler, Halil ve Zeynep'in mutlu olma vaktinin geldiğini söyleyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil, Zeynep ile aralarında bir engel kalmadığını söylüyor. Zeynep ve Halil artık evliliklerini gerçek bir evliliğe dönüştürmeye karar verdi. Zeynep büyülü gecenin yaklaştığının farkında ve gerçekten çok heyecanlı. Halil ise Zeynep için yeni sürprizler hazırlıyor. Halil evlilik yüzüklerinin içine isimlerini yazarken gerçekten çok mutlu. Halil ve Zeynep'in mutluluğu maalesef Gülhan'ın Halil'i polise ihbar etmesiyle son bulacak.